Selam. Bugün avokado yaprağı hem nasıl kurutacağımızı hem de çayını hem de yararlarını anlatacağım size. Öncelikle avokado yaprağını ben bir posta topladım. Şimdi tekrar toplayacağım. Hatta şuradan alt dallarından hemen kopararak topluyorum. Geçenlerde böyle toplamıştım. Bayağı bir kurutmuştum. Hera kızım, o çiçek zehirli olabilir. Yeme. Geçen doktora gittik. Bir sürü para harcadım senin yüzünden. Yeme kız. Döveceğim ha. Şöyle göstermelik bir tutam topladım arkadaşlar. Şöyle. Hadi gidiyoruz. Hera gel. Bu kadar yeterli. Şimdi bunları nasıl kurutacağımızı anlatacağım. Hadi bakalım. Hera. Şimdi daha önceden kuruttuğum yaprakları gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi kuruma işlemini ben gölge, biraz güneş alan, yani çok az yarım saat güneş alan, daha çok gölge olan bir yerde kuruttum. Böyle yeşil kalmasına dikkat ettim ama bazı yerleri yine de güneş vurup yakmış. Yani ne kadar yeşil kurutursanız o kadar iyi aslında bunu. Kurutmadan önce ben yaprakları yıkamadım. Şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde yıkamadım. Ben genelde çayı yaparken yaprakları güzelce yıkıyorum. Yıkamamın sebebi de yani toz, pis falan olur diye mutlaka yıkayıp o şekilde çayımı yapıyorum. Şimdi avokado çayımız için bir tane çaydanlık alacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane yapraktan yapacağım arkadaşlar. Kalanı da şöyle yine bir kavanozvari bir şeyimiz var. Onun içine dolduracağım. Şu şekilde. Şu 4 yaprak bana yetecektir. Bunları da tamamen gölgede kurutmayı düşünüyorum. Keşke ondan sonra videoyu çekseydim ama şimdi hazır aklımdayken, vaktim de varken çekeyim istedim. Hemen çaydanlığımızı alıp geliyorum arkadaşlar. Hemen çaydanlığımın üst kısmını aldım. Biraz limonum var. İsterseniz çubuk tarçın ve karanfil de ekleyebilirsiniz. Bunlar bütün çaylara güzel aroma veriyor. Hem de zencefil varsa taze onu da ekleyebilirsiniz. Hemen şöyle bir su aldım arkadaşlar.
Ben bütün çayları yapmadan yıkıyorum. Yani biz çocukluğumuz ve gençliğimiz köyde geçtiği için böyle babaannem erik kuruturdu, elma falan kuruturdu. Bizim de tavuklar vardı. <laughs> Aklıma o geliyor. Hep tavuklar içinde gezerdi ya da ne bileyim üstüne pisletirlerdi. O yüzden ben normal siyah çayı bile demlerken yıkarım yani. Psikolojik bir şey kalmış bende o konuda. O yüzden yıkıyorum yani her şeyi. <laughs> Şimdi güzelce yapraklarım ben temiz olduğundan emin olana kadar şöyle güzelce yıkıyorum ve çaydanlığımın içine bırakıyorum. 4 tane büyük boy yaprağım var. Güzelce yıkadım. Artık temiz olduğundan eminim yani. Sonra biraz da şöyle ince minik minik doğradığım limonlarım var. Aroma versin diye. Biraz da limon ekledim arkadaşlar. Sonra üzerine 1,5-2 bardak kadar su koyup kaynatacağım. Şimdi ocağa geçelim. Hadi bakalım. Evet. Şöyle bakıyoruz. Yaklaşık 5 dakika kadar kaynattım avokado yapraklarımı arkadaşlar. Biraz da şöyle bakıyorum, rengini vermeye başladı. Şimdi ocağımızın altını kapatıp dinlendirmeye bırakıyoruz. Hadi bakalım. Ve çayımız oldu arkadaşlar. Avokado yaprağından çay yaptık. Şöyle biraz ılımasını bekledim ben. Ay. Rengi sarı. Söylediğim gibi avokado yaprağın çayı çok yararlı. Hemen yazmıştım, not aldım. Google'da da araştırabilirsiniz. Gerçekten say say faydaları bitmiyor. Benim için en güzeli de zayıflamaya yardımcı olması. Biliyorsunuz kanalım böyle diyet yemekler üzerine, işte etsiz yemekler, onun dışında zayıflatan içecekler gibi gibi gibi. Şimdi hemen yararlarını sayıyorum arkadaşlar. Soğuk algınlığına iyi gelmiş. Yani grip, nezle, burun akıntısı, mide ağrısına gibi gibi, bel ağrısına, yüksek tansiyona iyi geliyormuş. Tansiyonu dengeliyormuş. Diş ağrısına iyi geliyormuş. Ağız sağlığını destekliyormuş. Toksinlerin vücuttan atılmasını sağlıyormuş. Böbrek taşlarını çözüyormuş. Taşların erimesini ve düşmesini sağlıyormuş. Başka Kas ağrılarını azaltıyormuş, kanı temizliyormuş, sindirim sistemini koruyormuş. Hemen bakalım. Yağ yakmaya ve kilo vermeye yardımcı oluyormuş. Astıma iyi geliyormuş. Bunlar çok çok faydaları var avokado yaprağının çayının da. Bunlar ben o kadar uzun uzun yazamadım, vaktim yoktu. Siz yine Google'dan araştırabilirsiniz. Bu arada ben bu kanalı yeni açtığımda avokado fidesi de dikmiştim. Sanırım eğer silmediysem o da en 2019 tarihlerinde bir yerdeydi herhalde. Ay güzel de kokuyormuş öyle kötü değil öyle fazla koyu bir rengi de yok. Açık sarı. Ya cam kavanozum olsaydı, ay cam kavanoz diyorum, cam şeyim olsaydı, neydi ya, fincanım, daha iyi rengini gösterirdim ama neyse buradan da gözüküyor zaten. Yine taşınacağım için eşyaları <laughs> topladım. O yüzden bütün cam bardaklarımı falan, fincanlarımı kollere koydum. O yüzden böyle oldu arkadaşlar. Tarifim böyleydi. Mutlaka yapın. Aktarlarda da satılıyormuş. Hani almak isterseniz. Yoksa kendiniz de avokado çekirdeğinden benim gibi çekirdekten saksıda yetiştirirsiniz. Benim saksıda topladığım zaman gördünüz. Saksıda 3 yaşında sanırım meyve vermiyor. Şimdi tekrar Sakarya'ya taşınacağım. O zaman toprağa ekmeyi düşünüyorum yani o fidanı. Tabii yapraklarından da her zaman yararlanacağım. Onun dışında limon yaprağı ve ayva yaprağı, dut yaprağı, bunlar da çok yararlı. Köye gittiğimde bol bol devam edeceğim kanalıma bu tarz videolar eklemeye arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Tarifimi beğendiyseniz beğendime tıklayın, beğenmediyseniz beğenmedime tıklayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.